Ali abi selamun aleyküm.
Vay Hakan'cığım, yine mi sen? Hoş geldin.
Taşındık, sağ olasın. Şimdi ne arabası yaptık inşallah?
Nasılsın? Vallahi bir tane Ducato e, fiyat yaptık. Ducato arabamız küçük.
Evet, arabamız küçük. Tasarımı nasıl şimdi? Arka, e, tanıtalım.
Hakan'cığım gel Hakan'cığım. Ne, ne görmek istiyorsan bu araçta var oldu. Küçük bir araca her şeyi sıkıştırmaya çalıştık ama güzel bir sıkıştırmamız oldu.
Kaç metre küp bir araba bu?
Bu araba on iki metreküp. Küçük bir araç. Bu yatağın süngerleri. Şu anda dizayn bitmek üzere. İnce bir temizlik, ince bir detaylarla uğraşıyoruz.
Nasıl oluyor şimdi?
İşte yani bu arabanın burada zaten iki kişilik yatağı var. Burada bir çocuğun uyuması için böyle bir açılıp doksan santim tabi açılıyor.
Orası açılı yüz, yüz, kaça kadar açılıyor?
İşte aşağı yüz, yüze kadar açılıyor. Küçük çocuk ancak bu kadar sıkıştırabildik.
yüz.
Tuvaleti, banyosu, mutfağını şöyle buraya koymak olduk ki oturma grubu biraz daha geniş olsun. Çok işte,
Evet. Ocağımız, her şey bağlı.
ocağımız burada, evet, her şeyimiz bağlı.
Otomatik. Depolar bağlı.
Depolarımız, banyomuz.
Banyosu, değil mi? E, tuvaleti nasıl olmuş? Şey herhalde. Kasetli tuvalet değil mi o?
Evet. Yani bu araç bayağı küçük olduğu için oturma alanını biraz daha geniş tutabilmek için
Ne banyo duvarları ne millet soruyorlar.
banyonun duvarlarını C T P kaplı.
Bu zemin de çok değişik duruyor. Parlak duruyor zemin.
Zemin e, polyester döktük.
Ne, ne bu?
Bir polyesterle kaplı. Polyester dökümlü. Zaten hep marin kontra kullanırız biz özellikle.
Evet, buzdolabısı, ya buzdolabısı şeyi.
Şöyle bir, evet. Evet.
Kaç kişilik bir aile bunu kullanacak?
Ya burada iki çocuk, bir yani bir küçük bir çocuk, bir karı koca, ne bileyim beş olarak üç kişi barınabilecek bir araç.
Yani arka, şu yatak kaç, kaça kaç oluyor? Arkası, e, arka,
Yatağımız güzel ve geniş oldu. Yani bu yatakta üç dört kişi yatabilir yani. üç üç çocuk sıkıştırabilir.
şu, şu üstteki yer e, abi ne? E, şu, ha, klima değişik kaplamış o.
Şuradaki klimamız. Evet.
Ne, ne klima bu?
Ha, bu kendi orijinal klimasını bozmadık. Tabi öyle istemiş oldu araç sahibimiz. İşte buradaki hep kontrol panomuz burada. Lambalarımız, ledlerimiz, göstergemiz, su göstergemiz. iki yüz yirmi şeyin prizimiz.
Ledler ya- yanıyor.
Evet.
İş, iş- elektriği tabii güneş panelleriyle şey yapıyor değil mi?
Tabii bunda da iki tane panel var. İki tane akümüz var. iki yüz yirmimiz var. İşte buzdolabımız, televizyonumuz, klimamız.
Ya bu ama ufak bir araba. Bunun depo sistemi nasıl oldu?
Depoları alta kendimiz yapmak zorunda kaldık. Tam iki aracın ortasında. Ortaya arkaya koyduğumuz zaman setlerde filan bir arazide çabuk deliniyor. Tamamen kendimiz fiberden, fiber klastan dökerek yeniden yaptık depolarını. Mutfağı, banyoyu mecbur öne soktuk. Ön taraftan şöyle hemen
Ha dur onu da gösterelim nasıl olmuş. Ha, bu, bu.
ısıtma sistemi, sıcak suyu boiler kullanıldı.
Ha, bur- burada da şey açılır masası var herhalde.
Tabii.
Hemen açalım. İkinci bir masa olmuş oldu. Şöyle.
Hı?
Seyir masası.
Kapatabilirim.
Şey, e, sinekler değişik olmuş.
Evet. Ya şöyle bir işte hem perdemiz hem sineklik. İşte ahşaptan bir çerçeve bir tarafa çekersin. Sineklik zaten aracın kendi camları kullanıldı. Şu arkanın perdesi var takılacak.
Ha daha takılmadı.
Evet, bu arkanın şimdi görüntüsünde perdesi falan var takılacak nasip olursa. Şu anda ince rutuşlar işte ufak tefek şeyler kaldı. Alt alanı parke, su bazlı parke.
Bu arabanın park, ha su bazlı parke kullanmışsınız, onu gösterelim.
Tabii izolasyonlu falan su bazlı parke.
Bunun sistemi nereye koymuşsunuz elektronik? Nerede duruyor? Burada hiç araba çok dar.
Tamamen tamamen şoför koltuğunun arka tarafta şey, araba küçük olduğu için şuradaki dolapları falan hepsinin içini boş koyarak şey yaptık.
Evet.
Bunların hepsi kullanılması için dolapları. Zaten bu kalktığı zaman yatak oluyor. Şöyle çek, çekiyorsun çocuk yatması için. Şunu hemen şöyle.
Şu, şunu. Evet, koy, evet.
Evet, burada bir çocuğun yatması için
Şimdi masa, <laughs> şimdi seyirciler diyor ki masa sallanıyor. Masa daha bağlanmadı.
sabitlememiz lazım Hakan'cığım.
Daha sabit bağlanmamış. Aa, bu bayağı bir şey oldu.
Şöyle.
Bu yüz ondan büyük ya.
Yani aşağı yukarı yüz on yüz yirmiye tekabül ediyor. Bir çocuğun uyuyabilmesi için yani şöyle bir kullanım alanı.
Tasarım.
Evet. Şöyle toplanıyor.
Değişik de bir sistemi var. Tasarlanmış.
Hakan'cığım araç küçük olunca şimdi küçük aracı küçük araçla uygulamak Biraz daha emek ister, biraz daha hassaslık ister.
He, ara, araca özel bir tasarım.
Ölçümleri çok iyi, çok iyi kullanmak lazım. Ya karavandan en önemli şey en küçük, yani milimetreyi ne kadar, en küçük santimine kadar kullanmak. Biz bu aracın en küçük santimlerine kadar kullandık. Yani bir alan kazanabilmek için.
Şimdi millet diyor mesela şimdi standart arabalar var. Arabaya her şey olan arabalar var. Bu araba böyle bir araba değil yani. Bu.
Ya bu araç şöyle bir araç değil diyorum yani, küçük aracı yapıp da yani güzel bir dizayn vermek, daha iyi kullanış alanı yapmak için bir emek gerekiyor. Yani ciddi bir emek vermek gerekiyor. Ciddi bir uğraş gerekiyor. Yani bizim en küçük tuvaletin duvarlarına kadar, yani dışarıdan araya bile bir santimi kazanabilmek için, yani bu alıştırmanın dolaplarımızın
Evet.
arkalarının hepsi kullanışlı, C T P kapladık. Tabanlar, altlar, üstler yani.
Bu, bunların malzemesi ne? Ee, sanki böyle ışıl ışıl duruyor. Bunlar e, polis ne, ne, neyle kaplanmış bunlar?
Ya bunlar şimdi lake zaten.
Ya, komple lake mi boyanmış?
Komple lake. Hani iç, bunun lake boyamak emek ister yani. Bunun şimdi bir, bir de marin kontrol lake.
Şöyle göstermişler.
Yani bir marin kontrolü de yapabilmek için yani böyle bir ciddi emek.
Şimdi P, P, birileri P V C yapıyor. P V C öneriyorlar. P V C için ne diyorsun?
Ya dolapta P V C derken P V C'ni nereye kullanacaksın? P V C kullanacağın yerler var.
Kapaklarda P V C, P V C kullanıyorlar. E, onu da övüyorlar yani.
Ya şu, şu araca
Bilmiyorum ki ben eskiden eskiden biz P V C yapardık. Sıcakta açardı.
ya
Ama biz sen kullanmıyorsun herhalde P V C.
şimdi P V C sağlık açısından da çok e, yani kullanılacak bir şey değil.
Değil mi?
Biz bunda hep marin kontra, hiçbir aracımızda normalde M D F kullanmayız. Aracın içinde yani biraz da sağlığa önem vermek gerekiyor. Ahşap ağırlıklı. Aynı zamanda marin kontra ağırlıklı. Suya, dışarıda, e, havada, yağmurda kullanabilmesi de çok önemli.
Şimdi bu araba sana ne zaman geldi ve ne kadar sürdü? Şimdi müşteri sorabilir.
Vallahi biz bu arabayı kırk beş günde bitirdik. Yani şu anda teslim, bugün ufak işlerimiz var. Bugün teslim edeceğiz arkadaşa nasip olursa. Bir araçla böyle bir elektrik sistemini denemek için iki üç gün böyle bir dışarıda gün geçirdik. İşte elektriklerini, buzdolaplarını falan hepsini geçip baktık, kontrolünü yaptık. Su sistemini falan ısıtmasını. Ama e, aracın küçük olmasına rağmen çok iyi bir kullanışlı bir araç oldu.
O zaman şimdi ne diyelim?
İzolasyonuyla
Diğer arabaya artık tanıtımı. Bu bunun bu, bu şekilde. E, seyircilerimize de iyi günler dileyelim.
her kullanıcının, her aracın, her bir işin içindeki olacak kullanımda, kullanım malzemelerinde özellikle biraz sağlık dikkati edilmesi gerekiyor bence. Yani bir araçta kullanılan bir malzemenin içinde sonuçta yaşanıyor, çocuk yaşıyor. Bir takım şeylere dikkat etmek gerekiyor. Yani bakteri toplamaması için alt izolasyonlarını, alt tabanlarını, e, buradaki olacak özellikle mutfağın altındaki şeylerini, Tekne koyarlar, altında boşluk kalır. Oralarda işte tozdur, şudur, kokular falan çıkar. Ama bizde öyle bir şey yok. Yani hep tabanın izolasyonunu e, polyester dökümlü. Tamamen yani en küçük, en küçücük bir şey kalabilmesi, hava alabilmesi veyahut da ki su, toz. Yani bu araçtan bir ormana çıktığın zaman toz alma ihtimali yok. Yani bunlar çok çok ince düşünülen bir şey. Sonuçta bu yürüyen bir şey, yürüyen bir araç. Yolda bir ses olma ihtimali yok. Çünkü marin kontra biraz daha sağlam, biraz daha suya dayanıklı bir malzeme. İçinden zaten hep ahşap kullanımda çok önem veriyoruz. Bu kadar Hakan'cığım.
İyi hadi bakalım. Geri, ne diyelim e, seyircimize e, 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 kim e, bu, bu alan arkadaş bu arada?
Alan arkadaşımızın sahibine, bu arkadaşımız e, belediyede bir görevli bir arkadaşımız. Bu hayvansever bir arkadaşımız. Bir veterinerlik yapıyor. Dışarıdaki hayvanseverlerle e, uğraşıyor. Tabii biz de arkadaşımızın o sevgisine karşı aracımızı da onun işte daha iyi kullanabilmesi için biz de bu kadar destek verebildik. Hayırlı olsun. Güle güle kullansın.
Oldu. İyi günler diliyoruz.
Senin de ellerine sağlık Hakan'cığım.
Hadi bakalım. Allah'a emanet.
İstanbul Karavan, Anadolu Karavan'la Kabataş Karavan ikisinin ortak tanıtımıyla, ikisinin dostluğuyla bu işleri başaracağız Allah'ın izniyle.